Evet arkadaşlar, bugün Minecraft bölümü, Minecraft o madende geçirdiğimiz zamanın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu serinin adını siz bulun artık. Sizin için dedim. Siz isterseniz daha iyi olur. En çok istenen, mesela herkes yorum yazsın, herkes izleyen ve herkes like atsın, herkes de abone olsun. Sonra herkes birbirinin yorumuna like atsın ve yazanlardan gördüğünüzü de yazabilirsiniz yani. Mesela arkadaşlar şu an ben de bir şey görmüyorum. Ben bir demir set yapacağım artık. Bence demir set yaparım ya. Tüm çakılları attık. Üstümüzdeki topraklarla da üstlerini örteyim. Şurayı örttüm. Burası bizim çakıl bölgemiz. Bilgisayardan oynamadığım için, mobilden oynadığım için waypoint de alamıyorum. Ya da waypoint mobilden mi geliyordu hatırlamıyorum ama.
Tövbe estağfurullah. Oo diye ses geliyor ya. Korkuyorum abi. Ne yalan söyleyeyim, korkuyorum. Esale Vesale Vesale Sale. Çünkü bize bir işaret. Nereye kassak tek blok tek blok diyor geliyor ya. Buradan böyle git. Sonra öne kas, oradan elmas çıkacak gibi bir işaret sanki. Tövbe estağfurullah. Ne kastı? Öyle mi gidiyoruz? Tamam. Duracağız galiba. Bakın böyle şeyler yaptım. 20 tane kömür bloğu var. Hangi videoda neler gösterdim bilmiyorum. İkinci bölümü çoktan çekiyordum. Ama çekemedim. Yanlışlıkla videoyu şey yaptım. Kapattım. Sildim. Ne yaptım bilmiyorum da. İşte böyle bir envanterim var. Bir elmas bloğu, 12 altın, 15 lapis, 31 redstone bloğu ve 5 tane redstone, 6 çakmak taşı, 8 kömür, 20 kömür bloğu, 43 taş, 63 toprak, bir tane çalışma masası, crafting table, bir 60, 2 64'lük, bir de 26'lık fırın ve bir tane de dağıtıcı işte. Yarım saat envanter saydım. Dördüncü bloğa tekrar geçtik. Ciddi mi? Hep aynı yere mi gireceğiz biz? Ben burayı full kazmışım, bitirmişim. Ama aşağılarda elmas çıktığı için yani. Keşke waypoint alabilsem. Yarım saattir çıkmıyor uğraşıyorum. Bu muydu yani? 5 TL bokuma gitti.
Yakında gideceğim ha ben burada. Baksana bir elmas bloğumuz oldu. Demir külçemiz oldu 30 tane. 12 tane altınımız oldu. Altın külçesi ve elmas bloğu ne değerlidir? 9 elmas. 2 tane. Evde de elmas 2 tane var. Bakın 20 çarpı 9. Düşünün. Bunlar da 8. Hemen üstümü boşaltayım ben. Bence. Arkadaşlar hani böyle sandıkları yan yana koyuyoruz ya. Öyle şey oluyor. O büyük sandık oluyor. Ama böyle yapsak, buradan alsak da koysak öyle daha mantıklı olur bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili yorumlara yazın. Yine atabilirim ki üstümü. Telefonu atacağım. Daş atacağım, daş. Kafana daş atarım ben. Aha demir. Budur ya. Artık bir demir daha kazma yapabileceğim. Ve demir kılıç. Ve demir set. Ve demir çapa. Ve demir. Ben demirden her şeyi yapabilirim bu demirlerle. Ne yaptım lan ben? Daha arkamda da var, onları biliyorum ya. Telefon kendi kendine kırdı. Daha ben basmadan kırdı. Taşı. Hani basılı tutmadan. Evimi çok özledim. Evimi evsiz şaka yapıyorum. Babaannemle kalıyor. Buradan demir çıktı ya, ardından bir şey daha çıkabilir arkadaşlar. Size diyorum. Mesela şurada bir lapis. Yok. Şurada bir redstone var. Bu nasıl yok ya? Olmalıydı. Olamadı. Olmalıydı. Olamadı. Olmalıydı. Olmalıydı. Olamadı.
Babana. Ne ne. Bu kazma da gitti. Kazmalar yavaş yavaş gidiyor. Demirden her şeyi yapacağım arkadaşlar ben bu demirlerle. Anlaşıldı. 44 demirden ne yapılmaz? Yapılmayacak bir şey söyle. 44 tane demirden evde de vardır bayağı bir. En azından 2 tane vardır. Arkadaşlar ben 33 tane daha demir toplamıştım oyunda. Onlardan ört yaptım. Evimde göstereceğim. Daha evim de var benim de. Yoğurt ne alaka ya? <sighs> Kriz geçireceğim. Kedi krizimi geçireceğim arkadaşlar. Kedi krizimi.